Merhabalar, Mavi Gezegen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte dünya üzerindeki okyanus akıntılarını konuşacağız. Okyanus akıntılarına baktığımız zaman arkadaşlar bunlar gittikleri bölgenin ciddi manada iklimini değiştirdiklerini söyleyebiliriz. Hatta çöle bile sebep oluyorlar. Videoma geçmeden önce Mavi Gezegen kanalını takip edersen ve videomu da beğenirsen beni mutlu etmiş olursun. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden hemen dersimize geçelim. Değerli arkadaşlar, baktığımız zaman okyanus akıntılarını çizmeden önce ekvatorumuzu şöyle bir çizelim. Bunu çizdikten sonra sıcak su akıntılarımızı çizelim. Daha sonra soğuk okyanus akıntılarımızı çizeceğiz. Şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar ilk başta gözümüze çarpan Alaska sıcak su akıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ekvatordan gittiği için sıcak su akıntısı olacak. İkinci sıcak su akıntımız arkadaşlar Brezilya sıcak su akıntımız olacak. Yine devam ediyorum. Güney Afrika'nın arkadaşlar doğu kıyılarında Mozambik sıcak su akıntısının olduğunu söyleyebilirim. Yine Avustralya'nın doğu kıyılarında ki sıcak su akıntısı arkadaşlar. Doğu Avustralya sıcak su akıntısı. Başka Koyoshibo sıcak su akıntısı arkadaşlar. Japonya'nın doğu kıyılarında kendisini gösteriyor. Bir de arkadaşlar Gulf Stream sıcak su akıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Bunlar dünya üzerindeki sıcak su akıntıları olduğunu söyleyebiliriz. Bir de sizinle birlikte arkadaşlar soğuk su akıntılarını görelim. Hemen şöyle baktığım zaman Kaliforniya sıcak su akıntısı arkadaşlar kendisini yine Kuzey Amerika'nın batı kıyılarında gösteriyor. Yine Güney Amerika'nın batı kıyılarında Humboldt ya da Peru arkadaşlar soğuk su akıntısının olduğunu söyleyebiliriz. Yine Afrika'nın batı kıyılarında Benguela soğuk su akıntısı var. Yine Avustralya'nın batısında Batı Avustralya soğuk su akıntısı. Yine Japonya'nın kıyılarında arkadaşlar Oyashio soğuk su akıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Avrupa'nın batısından Afrika'nın batı kıyılarına Kanarya soğuk su akıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Yine Grönland'ın hemen arkadaşlar batısında baktığımız zaman burada da yine Labrador soğuk su akıntısı olduğunu söyleyebiliriz. Evet arkadaşlar, genel olarak bizim görmemiz gereken okyanus akıntıları bunlar. Sıcak ve soğuk olmak üzere size göstermeye çalıştık. Yerlerini tespit etmek için tekrar tekrar dinlemeniz gerekir. Şöyle hafızanıza kazımanız lazım. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.